Selam, ben Eren. Minecolonies'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, öncelikle şuradan başlayalım. Yorumlarda gördüğüm mükemmel bir öneri vardı. Şuraların iğrenç bir şekilde iniyor olmasıyla alakalı. Onu denedim bölüm arasında ve çalışmadı. Yani bunları normal dörtle yapıp ardından belki kürekle hani corestone'a çevirebiliriz falan gibi bir yorum vardı. Muhtemelen yapamıyoruz. Benim düşüncem muhtemelen ileride Silk Touch'lı bir tane kürek alabilirsem, e, işlenmiş toprağı alıp ondan yaparsam belki olur. Ne kadar çirkin gözükecek bilmiyorum ama anca o gün deneyebileceğiz. Ondan önce ise yapacağımız binaları düşünelim. Guard Tower'ı yaptık. Well, keşke kaldırmasaydım onu. Guard Tower geri koyacağım. Çünkü bir gün illaki gerekir. Aynı Residence gibi. Restorana şu an için hemen ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Kuryeye de aynı şekilde ama bir tane warehouse yapıp şuraya yerleştirmek istiyorum. Çünkü artık sürekli olarak bir şeyler üreten üç tane farklı yer var. Üçü de bir şeyler üretiyor ve ne zaman şunu elime alsam bana bağırıp bağırıp duruyorlar bunların buradan alınması lazım diye. Onları görmekten bıktım. Onun için önce diyorum ki artık şehrimizin bir depoya ihtiyacı var. Her şeyin stoklandığı. Zaten bir noktada illaki yapmamız gerekecekti. Ne kadar erken o kadar iyi. Hadi halledelim. Lütfen kapat şunu. Hmm. Ama bir kere daha şeyi seçersem delireceğim. Hayatı kendim için fazla zorlaştırıyorum. Zınk. Bu da yine yeri ayarlanmış olan binalardan bir tanesi. Warehouse. Eh şimdi de göreceğiniz şekilde fazla fazla büyük binalardan bir tanesi. Dekorasyon değil. Storage. Warehouse. Warehouse. Bu muydu? Bir de warehouse'a bak, alta bakalım. Şu an fark ettim. Tek değişen şey çatıları mıymış bunların? Tek fark başlangıç seviyede çatılarının farklı renk olması mı? E, galiba. Okey, o zaman biz normal warehouse yapalım. Çünkü taşın fazlasıyla var. Şimdi nereye yapacaktık? Tam buraya. Geri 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 geri. Yana yana.
Tam buraya koyacağız. Neden derseniz bunun önünde tüy daha bu kadarlık bir yer olacak zaten. Şu an bir tık fazla gereksiz biçimde arkada gibi duruyor olabilir. Kesinlikle farkındayım. Paniklemeyin. Çünkü bir tık geleceğe yönelik yaptım. Gelecekte bu binanın kapısı buraya gelecek. Yani aslında sokağa sadece üç blok yakınlıkta olacak. Başlangıçta bir tık geride olsun o kadar da. Ona da bir şey yapamayız. Sonuçta ileride daha güzel olacak. Yerleştirdim gitti. Hatta direkt kurulumunu da başlatalım. Çünkü zaten farklı bir işimiz de yok. Onu değil bunu. Yerleştirmek istediklerimizi yerleştirdik. Koymak istediklerimizi koyduk. Kuryesi yok. Ah be. E, depo. Depo okey. Keşke en sonuna boşluk koymasaydım. Ims. Şimdiye kadarki galiba en büyük binamız bu olacak. Build. O kadar çok şey isteyecek ki bizden. Umarım toplayabiliriz rahatla. Hatta umarım elimizdeki taş falan yeter. Okey. Elimizdeki taş yetermiş. Pardon, ondan yana sıkıntımız yokmuş. Onaylarsan kağıt gelsin. Ben de ona göre hani falan. Okey. Hadi başlayalım. altı tane slab istiyor. Bunları sayıyor mu acaba? Muhtemelen sayıyordur. Herhalde sayıyordur. Şöyle bir tık slab yapalım. elli iki tane stairs istiyor. Hadi stairs'larımızı da yapalım. Rezalet. Stairs'larımız da tamam. Bir crafting table. Crafting table. İki kapı. üç yüz dokuz tane plank. Ims. Oha. Daha da fazla plank. Ims. Şunları bıraktık. Bunları da bıraktık. Daha da ihtiyacım var mı? Yok. <laughs> Yanlışlıkla tam üç yüz otuz dokuzu tutturmuşum. Hayır, üç yüz doksan dokuzu tutturmuşum. İçin, bina için gereken üç yüz otuz dokuz. yetmiş yedi tane log diyor. Şunları da bıraktık. on üç tane daha diyor. Umarım oduncumuz iyi çalışıyordur şu an. Çünkü az sonra çok fakir olacağız. Neden hala on üç tane log diyor?
Hala da mı gerekiyormuş? Bir on üç tane daha mı? Verdim ya. Sen beni dolandırıyorsun ama artık. Hoş değil yani. yirmi dört tane reke ihtiyacımız var. Ims vardı bizde birkaç tane. Birkaç tane eşittir bir tane. Muhtemelen son üç dört demirimizi gerçekten buna harcamamız gerekecek. Çünkü bir sürü reke ihtiyacımız var. Toplu alır mısın? Almazsın. Zaten bende de yeterince yokmuş. Okey. Çok değil mi bu bir tık? Ne dedin? Çünkü yani bunun bana getirdiği toplam demir sayısı bir. Abi sen ne yapıyorsun ya? Hala mı? Hala mı? Oğlum tamam la. Artık level ikide okey değil mi? Level iki tamam bence yani. Level iki çok ya, tamam. Kaz artık. O kadar da uğraşmana gerek yok. Keşke artık bir şeyler kazsan bana ya. Vallahi gidip demir toplamam gerekecek. Sadece şu binayı bitirebilelim diye. Bir de oduncuya bakalım o arada. Okey, en azından oduncu bize bir tık ekmek verdi. En azından oradan gelenlerle bir tık devam edebileceğiz. Bir süre galiba havada uçacak. Çünkü bizim çocuk altını doldurmamayı tercih ediyor gibi. Veya kız. on iki tanesine daha ihtiyacım var. dokuz, yirmi dört der. yirmi dört tanem yok ki. Hıms. yirmi dört tane nugget'a ihtiyacım var. on tane daha nugget'a ihtiyacım var. Öyle bir kaynak bulunamadı. yirmi dokuz fence, yüz seksen beş slab. Bir tık çokmuş sanki.
Yani şunların ikisini de yine kırmam gerekecek gibi duruyor. Fence otuz tane sadece. Tamam. Fence'leri halledelim bari. otuz tane fence. Onu hallettik. Hala log bırakmam lazım galiba. Sanırım. Şunu bıraktım. Evet. otuz tane daha log bırakmamız lazım. Onları da bıraktık. kırk beş stairs. Herhalde yapabiliriz. Umarım. Hıms. kırk beş stair tamamdır. Ve yüz seksen beş slab. dört tane eksiğimiz kalmış. Herkes uyumaya gidiyor. Biz de uyuyalım. Bizim eksiğimiz ne? Al. Siz uyursanız ben de uyurum. Hadi eyvallah. Okey. Peki. Şimdi biz gittiğimizde bir de bizim buradaki çocuklar çalışmayacaklardı ama yapabileceğim başka bir şey yok. Ne oluyor ya? South East'im neresi benim? West, East, North, South, South East. O zaman bu taraftan. Barbarlar geliyormuş ya. Kardeşim ben savunabilecek bir bireyi olan birisi gibi mi gözüktüm size? Neden bana böyle yapıyorsunuz? Oradaki ateş benden mi geliyor? Ha yok, barbarlardan geliyormuş. Merhaba, saygılar. S. Kolaydı. Ay, ama bir minik gerilmedim değil. Barbar saldırısı beklemiyordum. Barbar bağırdılar bir de. Uh tamam. Okey, iyiyiz. Ölmedik. Henüz. Gerçekten henüz. Abi de altın kılıç düşürmüşler. İşe yarar bir şey düşürseydiniz bari.
Ee, cancel'lama şansım var mı? Var. Okey, çünkü binayı bitirişine gelmek istemiyorum. Binayı yapışını size izletmek istiyorum. Onun için ben sanırım bir minik maceraya gitmek zorundayım. Birazcık madene girmek zorundayım. Ih. Kendi üstümdeki çubukları aradım. Kendime şöyle bir iki üç tane kazma yapmak zorundayım. Ve gidip kendime maden kazmak zorundayım. Bizim bu taraflara yakın kazmayacağım. Belki burada bir şey diyeceğim. Şu an fark ediyorum. Ben sadece çok büyük bir adada mıyım? Galiba, çünkü dışım falan direkt okyanus. Hadi hayırlısı. O zaman birazcık gideyim. Madene gireyim. Demir toplayayım. En azından binayı bitirebileceğimiz ve bize bir süre daha yetecek kadar bir şeyler çıkartayım. Ardından geri geleyim ve devam edelim. Selam tekrardan. Mağaradaki işimi bitirdim. Belki araya birkaç kesit koymuşumdur. Emin değilim. Koymayabilirim <laughs> çünkü. Ee, eh, evet. Aa hey. Yeni birisi geldi ve hemen büyüdü mü? Harika. Mükemmel. Demir topladım. Sonunda bulabildim. Bu sefer daha çok bulabildim. Güzel haber. Zaten buradaki taştan da belli. Sonunda o binanın kalan kısmını da halledebiliriz. Ee, sende hiçbir şey yok değil mi? Yok tabii ki. Sende var mı? Eh seviyesinde ama ne yapalım? Bakalım yetecek mi? Sanırım ilk güvenliğimiz o. Yosef. Güzel. Şunlar nedir? Kim bilir? Hadi şuna tekrardan burayı başlatalım. Build. Build.
on iki tane reke ihtiyacımız vardı. Hadi biz ihtiyacımız olan rekleri yapalım. Bir tane daha parçalayacağız. Odunumuz yok diyecek. Doğru. Yine yeterince yapamıyorum. Bu sefer de odunum bitti. <laughs> Ve sadece onları bitirmemiz yetiyor. Tamam ya, o zaman ben bir iki tane ağaç keserim. O kadar da önemli değil. Hazır gelmişken buraya da bakalım. Hayırdırsınızdır. Ne oldu? Ha, yer altındakileri mi görüyor? Şurada hemen yerin altın yaratık dolu sanırım. Sakın aşağıya doğru kazma çocuk. Sanırım bunu kazabilirim. Bunları zaten buradan temizlemem gerekiyordu. Zaten akasya ağaçlarından tiksiniyorum. Hani ne kadar tiksiniyorum derseniz bu kadar tiksiniyorum. Burada bu renk odunları kullanmamda sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü odunun rengini almıyor zaten galiba. Eğer alıyorsa şimdi çok üzüleceğim. Böyle değildi. Böyleydi. Yo, almıyor. Okey. Ve bunları da hallettik. Sen ne istiyorsun?
Where's the courier?
Kılıç. Taş da yapsan olur diyor. Yapalım. Al sana taş kılıç be. Yeter ki sen iste. Ee, üç. üç tane yeter buna şimdilik. Al bakalım. Var mı daha istediğin bir şey? Varsa isteme çünkü. Oha. yedi tane mi? Zırh mı? Zırh mı? Oğlum benim zırhım yok ki. Ben sana nasıl zırh bulayım? Benim, <laughs> benim zırhım yok. Senin nereden zırhın olacak? Manyağa bak. Öyle bir şey değil. Sen yanlış anlamışsın olayı. Sana kim söylediyse yanlış anlatmış onu. O, o tam öyle gibi değil o. Şunları toplayayım. Koyayım kenara. Bir noktada kesin işimize yarar. Çat çut. Hatta şunları da bırakayım. Hatta aslında bunları bile bırakayım.
Kaynakları buraya. Zirzop bina eşyalarını buraya. Ve şimdi aynen öyle. yüzde yüz yapmış. O zaman hadi yerimize geçelim. Mükemmel, efsanevi, epik, her zaman her bina inşasında geçtiğimiz yerimize. Ve inşaatçımızın bizim için binayı nasıl diktiğini izleyelim. Çantam inanılmaz dağıldı tabii ki. Ya bu sefer neye ağlayacağım? Nasıl yok var ya? Na şurada. Şöyle bir burayı böyle yapayım. Bir tık uzak. Bir tık uzaktan göreceksiniz ama en azından nasıl yapıldığını görmeye değer diye düşünüyorum. O zaman hadi bina bitsin ve ardından tekrardan burada buluşalım. Selam. Bina bitmiş. Bina bittiğine göre bölüm de bitebilir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Minecolonies'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman yorumlarda bölümle ilgili düşüncelerinizi söylemeyi ve videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.